İktidarın çürüyen bedeni, sarmaşık film anatomisi. Bir gemi düşünün, motoru çalışmıyor, pervanesi dönmüyor, rota yok ama hiyerarşi tıkır tıkır işliyor. Tolga Karaçelik'in Sarmaşık filmi bir denizcilik hikayesi değil, bir iktidar simülasyonudur. Otorite dediğimiz şey işlevini yitirdiğinde, yani gemi gitmediğinde o kaptan şapkasının bir anlamı kalır mı? Bugün masaya yatırdığımız hasta, Sarmaşık. Teşhisimizse toplumsal parazitler ve iktidar zehirlenmesi. Mekan anatomisi. Bu gemi bir mikrokozmos. Yani Türkiye'nin, hatta modern toplumların küçültülmüş bir maketi. Geminin en büyük özelliği ne? Arafta olması. Ne karadalar ne de tam olarak açık denizde. Demirleme sahası dediğimiz o gri bölgedeler. Hukukun işlemediği, zamanın donduğu ve kuralların sadece gemi içindeki o küçük diktatör tarafından belirlendiği bir hapishane. Yönetmen bizi bilerek bu klostrofobik alana hapsediyor ki, karakterlerin deliliğini biz de iliklerimizde hissedelim. Karakter anatomisi. Gemideki 6 kişi rastgele seçilmiş denizciler değil, toplumun organlarıdır. Gelin bu vücudu kesip içine bakalım. Beybaba, beyin, iktidar, devletin ta kendisidir ama işlevini yitirmiş, yaşlı ve paranoyak bir devlet. Gemiyi yürütemiyor, ülkeyi yönetemiyor, maaşları ödeyemiyor, ekonomik kriz ama hala kaptan benim, anahtar bende diyerek mutlak itaat istiyor. Gücünü yeteneğinden değil, sadece o unvandan alıyor. İsmail, kolluk kuvveti, iktidarın sopası. Sorgulamaz, sadece uygular. Beybaba vur derse vurur, sus derse susar. Onun motivasyonu inanç ve sadakattir. Sistemin devamlılığı için kendi mantığını devre dışı bırakmıştır. Cenk, sinir sistemi. Sistemin arızası, kral çıplak diyen çocuk. Cenk, geminin gitmediğini, kralın delirdiğini yüzlerine vuran tek kişidir. Bu yüzden uyuşturucu bağımlısı, sorunlu ilan edilir. Otorite, kendi açığını yüzüne vuranı her zaman kriminalize eder. Nadir ve Alper, gövde yani sessiz çoğunluk. Onlar aman tadımız kaçmasın diyenler, etliye sütlüye karışmayanlar, korkak orta sınıf. Olaylar patlak verene kadar tarafsız kalmaya çalışırlar ama gemi batarken tarafsız kalmanın bir anlamı yoktur. Kürt, hayalet. Filmde neredeyse hiç konuşmaz, yok sayılır ama fiziksel olarak en güçlüleridir. Varlığı hissedilen ama sisteme dahil edilmeyen, yokmuş gibi davranılan ötekidir.
Sarmaşık ve salyangozlar. Filmin kırılma noktası. Mantık bittiğinde mistisizm ve delilik başlar. Gemiyi saran o sarmaşıklar nedir? Bir botanik olay mı? Hayır. O sarmaşıklar kaosun fizikselleşmiş halidir. Otorite boşluğunu dolduran paranoyadır. Kaptan odasından çıkıp gemiyi yönetemediğinde gemiyi sarmaşıklar, yani delilik yönetmeye başlar. Peki ya salyangozlar? Tolga Karaçelik burada bize ucu açık bir bilmece veriyor. Salyangoz yavaştır. Geminin hareketsizliğini simgeler. Salyangoz nemlidir, çürümeyi simgeler. Ama belki de en önemlisi o sert kabuklarının içinde saklanan yumuşak, savunmasız canlılardır. Tıpkı o sert erkeklik pozlarının altında korkudan titreyen denizciler gibi. Sarmaşık bize şunu sorar: Başımızdaki otorite delirdiğinde biz de onunla birlikte delirmeyi mi seçeceğiz, yoksa deniz bitti diyerek gerçeği mi kabul edeceğiz? Gemi gitmiyor arkadaşlar ve sarmaşıklar hepimizi sarmadan önce o anahtarı kimin tuttuğuna değil, geminin neden gitmediğine odaklanmalıyız.